Üçgende AD'nin iç açıortay olduğunu söylemiş, böyle bir oran vermiş. Şuraya 3K yazan buraya 4K yazar. Götürdüm yerine yazdım. Sen 3K'sin, sen 4K'sin dedim. Açıortayın olayı neydi? İç açıortayda bir kazanım vardı arkadaşlar. Kazanım şöyle diyordu. Burası 3 kat olduğunda 3M olarak gelirse, burası arkadaşlar benzer şekilde 4 kat olduğunda 4M olarak gelebiliyordu. Yani oranlı bir şekilde aşağıya doğru bu şekilde indirebiliyorduk bu kollarda verilen sayıları şöyle yol kısmına doğru indirebiliyorduk. Hatırladık. Tamam hocam, ne yapacağız? X'e bak 0, X'e bak 3. Ne olmuş? 3 artmış. Evet, peki arada 3M yok mu? Arada 3M varken 3 artıyorsa arada 4M varken 4 artması lazım. X'in üzerine 4 ekle, 3, 4 daha 7 olarak bul. Ne oldu? A'yı buldun, 7 yazdın, artı. Şimdi ikinci kısma gelelim. Bu sefer Y değerleri için bakacağız. 3 var, 7 var. 3'ten 7'ye ne oldu? 4 mü arttı? Peki aradaki yol ne kadar? 3M kadar. Bak dikkat et. 3M kadar yolda 7 artış var. Hocam anladık. 3M'de 7 artış var. Evet, her iki tarafı 3'e bölersen M'de ne kadar artar? 7 bölü 3 artış olur. Peki burada ne kadar var? 4M kadar var. Şimdi 4 ile genişletmeyelim mi biz bunu? 4M'deki artışı bulacağız sonuçta. 4M, 4 kere 7, 28 bölü 3'lük bir artış yakalayacaksın. Ah! 3'ten 7'ye kaç artış var? 4 artış var. 7 değil, 4 artış var. O zaman her iki tarafı bölünce de 4 bölü 3 bulacaksın. O zaman 4 ile genişletince 4 kere 4 16 bölü 3 bulacaksın. Tamam, düzelttik. Şimdi bana ne lazımdı? B değeri lazımdı. B değeri için 4M sonra ne kadar artacakmışım? 16 bölü 3. Bunun y'sinden bunun y'sine 16 bölü 3'lük bir artış istiyorum. O zaman 7 ile 16 bölü 3'ü toplamam lazım demek ki. 7 kere 3 21. 21 16 daha 37. 37 bölü 3'ü yakaladık. Ne oldu? B sayısını bulduk. 37 bölü 3. Şimdi soruyu çözelim. 7 kere 3 kaç yapar? 21 yapar. 21'in yanına 37'yi de eklersem kaç getirir? 8 getirir burası, 5 getirir burası. Yani 58 geliyormuş. Demek ki sorunun cevabının 58 bölü 3 olması gerekiyormuş. Yani B gelmeliymiş. Birinci bölgesi birim karelere bölünmüş koordinat sistemindeki ABC üçgenin BC kenarına ait kenarortayı. Arkadaşlar bakın şöyle bir rahatlığımız var. A noktasının dikeyde çarptığı yer, pardon, yatayda çarptığı yer 6, dikeyde çarptığı yer 8. O zaman x için 6, y için 8 gelmiştir. Bize kenar ortay soruyor ya arkadaşlar. Aslında hocam kenar ortay burasıdır. Ben çok rahat söylerim bu sorunun cevabını. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bitti. Doğru. Burası tam ortasıdır. Nereden anladık? Şöyle anladık. Buradaki çubuğun aynısı buraya da çizilmiş değil mi arkadaşlar? Tam şurada düğümlenme var. Göremedin, varsay ki göremedin, bilemedin. Şöyle yap o zaman. Burası 1, burası 3. Bu daha kesin bir yöntemdir. Daha karmaşık sorularda bile çok rahat cevaba gidersin. Ne kadar var? 11 var. 11 ne kadar yüksektesin? 1. Şimdi önce orta noktasını bulmaya çalış. Burası olur, burası olur. İstersen gözünün kestiremediği bir yer olsun, hiç önemli değil. Kenar ortay tam nereye gelir? Ortaya gelir. Ortaya gelecekse eğer bu orta noktanın koordinatlarını bulmak kolaydır. X bileşenlerini yani birincilerini topla 12, 2'ye böl 6. Orta nokta kuralı topla 2'ye böl demiyor muydu? 3 ile de 1'i topla 4, 2'ye böl yine 2. Şöyle bulduk. Şimdi iki noktanın arasındaki uzaklığı soruyor sana. İki noktanın arasındaki uzaklık kök içerisinde formülü vardı. Ne diyordu? X'leri birbirinden çıkart, karesini al. 6'ları çıkartsan yine 6 6 0, bir şey kalmaz. Karesini alsan yine 0, bir şey değişmez. O zaman diğerlerine bakalım. 8 var, 2 var. Çıkart ne gelir? 6 gelir karesi. Bu 0 etkisiz eleman olduğu için yazık sıfıra ya, etkisiz eleman falan. Neyse. 6'nın kareyle kökü sadeleşti. 6 geldi. Cevabı yine bulduk, yine bulduk. Bu daha kesin bir yöntem. Dediğim gibi ne kadar karışık olsa da kenar ortay bulmak için orta noktayı bulup iki nokta arası uzaklık yapabilirsin. Ha, bu arada sıfıra biz etkisiz dedik de toplamada etkisiz değil mi? Çarpmada ne yapıyor ama? Ezip geçiyor. Karşısına kim gelirse yutuyor. Yani bunu da bilmek lazım. Bunu da söylemek lazım yani. D köşesinin apsisi 12 kök 3. D köşesine gitmek için şöyle bir dümdüz çekelim. Apsis dediğimiz x bileşeni yani ilk bileşenimiz şurası 12 kök 3'müş. Hocam y'sine kadar boş ver, lazım değil, olsa verirdi ya da biz bulacağız diyelim değil mi? F köşesinin ordinatı yani yüksekliği soruluyor. F köşesini bulmak için şöyle yüksekliğini bozmadan dümdüz gelmeliyiz. Düzgün bir altıgenin bir iç açısı 120 dereceydi. 180'e tamamlasa 60, 60, 90, 30 üçgeninden burası 30 yapar. Şimdi gel senle düzgün bir altıgenin bir çok çok güzel bir özelliğini hatırlayalım. Burası x olursa burası 2x oluyordu düzgün altıgenlerde. O zaman 12 kök 3 burası olursa 12 kök 3'ün yarısı burası 6 kök 3 olur. Bu düzgün çokgen, kenarlar aynı, burası da 6 kök 3. 90'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı yarısı 3 kök 3. 60'ın karşısı da bu 3 kök 3'ün kök 3 katından 9. Şimdi aynı şartlarda buradaki 9'u alıp buraya da verebilirsin. Sana yükseklik soruyordu. 9, 9, 18 diyebilirsin. Yani cevabın E olduğunu söyleyebilirsin. F ne kadar yüksektedir diye soruyordu. Ordinat nedir diyordu. Y değerini soruyordu. Biz de 18 dedik.
18 B noktası olan 18 birim yarıçaplı yarım çember. Arkadaşlar yarıçaplı yarım çember. B noktası merkezmiş değil mi? Merkezi B noktası olan dedi. Yarıçapı 18 dedi, gördük. E peki çeyrek dairenin yarıçapı nedir diye sorsam ben sana. Onun da yarıçapı 18. Yani bunların yarıçapları aynı. Şuradan şunun yarıçapını göster 18. Buradan bunun yarıçapını hop göster 18. Her yer 18 oldu. 18, 18, 18. O zaman eşkenar üçgen. Hocam eşkenarı buldum, diki attım, ikiye böldüm dediysen iyi yapmışsın, 9, 9. Şimdi eşkenar bulduğuma emin olduğuma göre şurası 60 derece, 60 derece, 60, 90, 30 derece. 30'un karşısı 9 olduysa 60'ın karşısı kök 3 katından 9 kök 3 gelir. Ha, ne oldu? A noktası geldi. 9 birim sola kaçtığı için eksi 9 demen lazım. 9 kök 3 yukarıya çıktığı için artı 9 kök 3 demen lazım. A noktasının koordinatları bunlar değil mi zaten? Sana bunların çarpımını soruyor. Bak nerede yazıyor? Burada yazıyor. O zaman eksi 9 ile 9 kök 3'ü çarpacaksın. 9 kere 9 81 diyeceksin. Eksi 81 kök 3 gelecek. Neredeyiz? Buradayız. Yanlış. Burada değiliz. Bu artı 81 kök 3. Sana eksi 81 kök 3 lazım olduğuna göre cevap nerede olur? Cevap aha burada olur. A şıkkında olur. Şu soruya bir bak. Yani hem analitik hem de üçgen bilgisini güzel isteyen bir soru değil mi? Şimdi ben burada ağırlık merkezi olduğunu biliyor muyum G noktasının? Biliyorum. Hocam söylememiş, gerek yok. Niye? 1. Ortadan bölmüş mü? Bölmüş. Yani kenar ortay çizmiş. Yine kenar ortay çizmemiş mi? Tamam. İki kenar ortayın kesiştiği yerin ağırlık merkezi olduğunu biz biliyoruz zaten. Tamam, ağırlık merkezini bulalım o zaman. Bulmanın en kolay yolu neydi? Analitik geometride ağırlık merkezi bulmak için x'leri kendi içinde topla. Kaç tane sayı topladın? 3 tane. 3'e bölmeyi unutma. Şimdi ikinci bileşen için. Y'leri kendi içinde topla. 4, 2, 6. 6'dan eksi 3 çıkart. Yani alttan 3 çıkart 3. 3'e bölmeyi yine unutma. Yani aslında 3'ü şöyle buldum. 4 ile 2'yi ekledim. Eksi 3 dedim. Bu işlemi yaptım. 3'e böldüm. Yukarısı 8 1 daha 9 bölü 3'ten 3 yaptı ağırlık merkezinin apsisi. 4 2 daha 6, alttan 3 çıktı 3, 3 bölü 3 1 yaptı. 3,1 noktası olarak aha sana buldum burayı. Şimdi ne diyor? Bana K'yi soruyor arkadaşlar. İşte sorunun zalımlığı tam olarak burada. K noktasını bulmak için öğrencinin yıpranmasına gerek yok. Öğrencinin çok kolay bir yöntemi var. Şöyle bir yöntem. Çek bunu buradan buraya. Üçgene bak. GBC üçgenine bak. Burada görmüş olduğun GBRSC üçgeninde K ağırlık merkezidir. Evet, burası ağırlık merkezi tekrardan. Bak gösteriyorum. Odaklandın mı? İyi bak. Bu üçgene tekrar bak. Gördün GBC'yi. Bu kim? Kenar ortay.
Bu kim? Bu da kenar ortay. İki kenar ortayın kesiştiği yer ağırlık merkezi. İşte bu da gizli bir ağırlık merkezi. Bunu bulan öğrenci sevinebilir, mutlu olabilir. Evet. Tekrar ağırlık merkezi bulacağımı bildiğim için yine aynı şeyleri yapıyorum. Ama bu üçgen için yapıyorum. Buradaki koordinatların apsislerini yani x'lerini toplayıp 3'e bölüp K'nin apsisini buluyorum. Soruyu bitiriyorum. Çünkü bana K'nin apsisini soruyor zaten. Y'sini sormuyor ki. Hadi 3, 3, 1. 1, 2, 3. X değerlerini toplayıp 3'e böldüm. Buranın ağırlık merkezi K noktasıydı. G değildi gerçi. Bu K'yi yazalım şöyle. Bu tarafın önemi yok. İstemiyor zaten. Boş verdik oraya. Sen git istemiyoruz dedik. 3, 3 daha 6, 1 daha 7, 7 bölü 3 yaptı arkadaşlar. K'nin ilk bileşeni 7 bölü 3'tür. Yani bu sorunun cevabının 7 bölü 3 olması gerekiyormuş. E eksi 4 noktası. 4 birim sola kaçmış, tamam. Bu ne? 6 birim. 6 birim yukarıya çıkmış, tamam. Burası 90 derece. Tam o da tamam. Ne var burada? Dikdörtgen varmış. Dikdörtgen. Tam köşesi 90. Dikten dik. Öklit. Öklit. Evet, öklit yapacağız. Şuraya A diyeceğiz önce. Şu üçgende öklitimiz gelmiş arkadaşlar. 6'nın karesi 36 eşittir. Öklite göre ayırdığı parçaların çarpımı 4 çarpı A. 4 kere 9 36 yaparsa A sayısı 9, 9, 9 yapar. A 9 olduğuna göre şuraya kaldırıp 9'umuzu kaldırmayalım, kalsın 9 olsun. Şimdi bak. Burası köşegen. Dikkat ettin mi? Dikdörtgenin köşegeni. Yani yukarıda olan her şeyin aynısını aşağıda da yapabilirsin. Gel yapalım. Şuradan bir tane dik indirelim yine. Yukarıda dik indirmiş. Biz de aşağıda dik indirelim. Yamuk oldu. Bir kez daha. Şöyle bir şey. Heh. Yani idare et, boş ver. Şu diki attığında kaça kaç bölmüş? 4'e 9. Dikdörtgenin diğer yarısı değil mi bu da? Aynı üçgen. Buradaki atılan dik de aynı şartlarda böler. Yani bu nasıl ki kısayı 4, uzunu 9 yaptıysa bu diki atınca da kısayı 4, uzunu 9 yapabilirsin. Bu tarafa 4 yazacaksın. 9'dan geriye 5 kalacak. O zaman o atılan dik Öklit'ten 6 geldiyse bu atılan dik de aynı şekilde 6 getirir. Yani aslında hiç yıpranma. 4'ü 9'u 6'yı. Burada da 4, 9 ve 6 olarak aynen inşa edebilirsin. Hiçbir sorun yok. Şimdi ağırlık merkezi, pardon ne ağırlık merkezi nerede geçiyor? Öyle bir şey yok. C noktasının koordinatlarını soruyor. 5 birim sağa kaçtığı için 5 diyeceksin. 6 birim aşağı indiği için eksi 6 diyeceksin. 5 virgül eksi 6 cevap vereceksin. Bir kenarı y ekseni üzerinde iki köşesi analitik düzlemin birinci bölgesinde bulunan kare veriliyor. Sana analitik düzlem verdim. Bir tane kare çizmemi istedi. Kareyi oluşturdum.
Kareye benzemediği için benzetmeye karar verdim. Şöyle geldim. Şimdi bak yerleştiriyorum. Bir kenar y ekseni üzerinde çat. Hazırım. İki köşesi analitik düzlemin birinci bölgesinde. Bu da tamam. Süper o zaman. Ne diyor? En uzak, orijine en uzak köşesinin uzaklığı 17. Arkadaşlar en uzak orijine şurasıdır. Bak bu köşe orijine yakın. Bu köşe de yakın. Bu köşe de bu uzak. Bu uzak doğru. Ama çapraz gidiş daha uzaktır diyorum. Burasını çekiyorum. Sen diyorum 17 oldun diyorum. 17'yi görünce uyanık olsun mu öğrenci? 17 ile ilgili özel üçgen var mı? Varsa uyanık olsun. Var evet. Kim var? 8, 15, 17 var. Birazdan test edeceğiz. Olmazsa işi zora sokarız ama oluyorsa kullanmak lazım. Şimdi ne dedim ne dedim? Orijine uzaklığı 7 kimin? En yakın köşesinin. He. En yakın köşesinin burası olduğu konusunda bence hemfikiriz. Buranın 7 olduğunu söylemiş. Kare kenarı, kare kenarı. O zaman ben buna x desem bu da x olur. Üçgen x, x artı 7, 17. Ha. Bakayım 8, 15, 17'yi sağlıyor muyum ben? 8'imi koydum hocam. Buraya da yazdım hocam. Getirdim 8, 8, 7 daha 15, 8, 15, 17. Çok güzel oldu. Karenin ağırlık merkezinin koordinatları. Arkadaşlar karenin ağırlık merkezini bulmak çok zor bir şey değil. Çünkü karenin ağırlık merkezi 8 birimin 4, 4 bölündüğü tam ortanın olduğu bir yerlerdedir. Hocam çubuğun üstünde miyiz altında boş ver, ne yaparsan yap önemli değil oralar. 4 4 olduğu için apsis değerinin 4 olduğunu bir söyle. Çünkü bunun soldan ve sağdan eşit olacağını bildiğim için 8'in tam ortasındaki 4 birimlik şu 4 birimlik yatay bileşenden dolayı burasının 4 olduğunu anlayabiliyorum mesafe olarak. Şimdi yükseklik kısmına karar vereceğiz. Şöyle salla. Ağırlık merkezinden geçtiğin için kenarı 2'ye böleceksin. Şöyle şöyle yap. 8'in yarısı 4 4 yapar. Hocam burası 4 yaptı ama unutma 7 de baştan vardı. 7 burası. 4 daha ekle 11 yapar yüksekliği. Yüksekliği 11 olunca da 4 11 noktasını bulursun. Yani sorunun cevabına denizlemiş olursun. Bir kenarı x eksenine paralel olan ABC eşkenar üçgenin ağırlık merkezi orijindedir. Arkadaşlar şöyle geldiniz, çizdiniz. Bir kenarı neye paralel? X eksenine paralel. Nasıl çizebilirim diye düşündünüz. Böyle çizebilirsiniz arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Nasıl çizebilirsiniz kısmında ben size yardımcı olacağım. Şöyle yapacağım. Çünkü olabilir demiş arkadaşlar. Matematik ne diyor? Olabilir demek olasılık demektir. Yani burada birden çok ihtimal var belli ki. Ben size ikisini de göstereyim. Üçgenin bir kenarı y eksenine paralel oluyorsa x eksenine mi diyordu? X eksenine paralel mi? Üçgenin ağırlık merkezi orijin x eksenine paralel. Evet. Bir kenar x eksenine paralel diyor arkadaşlar. Şu an bir kenar x eksenine paralel oldu. Ben bu üçgenin tam tersini takla pozisyonunu çizebilirim size. Yine bir kenarını x eksenine paralel yapmış oluruz. Yine eşkenar üçgeni kurgulamış oluruz. Böyle de olur, öyle de olur. İkisi de olur. Olabilir dediğine göre de şıklara bir tanesini verecektir tabii ki.
Eşkenar üçgen x eksenini kestiği noktalardan biri. Şimdi eşkenar üçgen x eksenini bir burada kesiyor, bir burada kesiyor. Artı 4 verdiği için burayı 4 0 vermiştir. 4 birimi yazarım. Eşkenarsa 60 derecelik açıyı 30'a 30 ayırırım. Nereden biliyorum 30-30 ayıracağımı? Çünkü bu geçiş ağırlık merkezinden. Bak şurası ağırlık merkeziymiş. Öyle yazıyor değil mi? X ağırlık merkezi orijindir. Tam olarak burada yazıyor ama ağırlık merkezine çok benzetememişim ben bunu, değil mi? Olmamış bu üçgen. Ben sana biraz daha benzeteyim, içine sinsin. Yani şöyle olması lazım bunun aşağı yukarı. Niye böyle olması lazım arkadaşlar? Çünkü ağırlık merkezi daha kısadır şöyle kenara doğru, köşeye doğru daha uzaktır. İki katı gibi görünmelidir. O yüzden dedim. 30 90 60 üçgeni var. 30'u 4 görüyor, değil mi? 60'ı 4 kök 3 görecektir. Şöyle 4 kök 3. Y eksenini kestiği noktanın koordinatları hangisi olabilir? Ama şöyle söylüyor bize. Üçgenin x eksenini kestiği noktalardan birinin koordinatı 4, 0, y eksenini kestiği nokta. Şimdi y eksenini nerede kesiyor üçgen derseniz burada kesiyor doğru ama burada da kesiyor. Şimdi ağırlık merkezinde 2K, 1K özelliği vardı. Bu 4 kök 3 olursa burası yarısı 2 kök 3 olur. Şimdi bak 2 kök 3'ü buldum mu? Buldum. Zaten bir şey söyleyeyim mi? 4 kök 3'te kesiyor ama şıklara vermemiş, değil mi? Kenar kesmiş, onu vermiş, sadece 2 kök 3 olarak vermiş. E hocam burası aşağıda kalıyor. Eksi 2 kök 3 olmalı. Ama şıklarda artı 2 kök 3 var. Nasıl yapacağız? İşaretleyeceğiz tabii ki. Çünkü ben bunu yan tarafta gösterdiğimde, bu pozisyonda çizdiğimde 2 kök 3 geldiyse, takla pozisyonunda çizdiğimde tam tersi gelecek değil mi arkadaşlar? İkna edeyim siz, gelin burada göstereyim. Şimdi ben x eksenini nerede kesiyordum? 4 0'da. X eksenini artı 4'te kesiyorsam burasıdır. Eşkenar üçgensem 30'a 30 açıları ayırmışımdır. 30 90 60 üçgeni gelmiştir. 30'u 4 gördüyse 60'ı 4 kök 3 görecektir. 1K 2K olayından dolayı 4 kök 3'ün yarısı buraya 2 kök 3. Bak ne oldu? Vaat ettiğim olay gerçekleşti. Bu nokta 0,-2 kök 3'tür. Aşağıdadır çünkü. Ama bu nokta nerede kesiliyor? 0,2 kök 3'te kesiliyor. Yani burası eksili olan, burası artılı olan. Şıklara eksili olanı vermemiş, artılı olanı vermiş. Yani sorunun cevabını bununla çözdük biz. Bu tarafı öylesine bulduk, işe yaramadı. Ama bunu da şıklara koyabilirdi. Hoş bir soru olmuş. Bu kadar. Ey Kudret Hoca'nın öğrencisi, çok güzel bir şey öğreneceksin. Hazırsan hemen başlatıyorum. E noktasının ordinatı 8 birim. Yani ordinat demek yükseklik demek, karenin kenarının 8 olduğunu söyledi. Ben de buraya 8 yazarım. Bana dedi ki C ile H noktalarının ordinat çarpımı nedir? Şimdi bunun ordinatı demek bu karenin bir kenarı demektir. A dedim. Bunun ordinatı H noktasının ordinatı bu karenin kenarı demektir. B dedim. Bak şimdi bu karenin kenarı ne? A. Bu karenin kenarı 8. Bunun kenarı B. Ben sana şöyle çok güzel bir şey söyleyeyim mi? A ile B'nin çarpımı aslında bu 8 sayısının karesi olan 64 sayısına eşit olur. Yani bu sorunun cevabı en baştan Denizli'dir. Baştan bir söyleyeyim ben sana. Hangi şartlarda olduğunu işin sonunda söyleyeceğim. Önce dikkatlice dinle, bunu nasıl bulacağımı gör.
Şimdi burası A olduğuna göre burası da karenin kenarıdır. A kadardır. 8 birimlik kenar buradadır. A'dan geriye A eksi 8 kalmış olur buraya. B kenarı geçer, karşıya geçer. 8 birimlik bu karenin kenarına dikkat et. Kaldı yukarıya 8 eksi B. Şimdi bu üçgenler benzer üçgenlerdir. Neden? Çünkü şu açının aynısı sürüklesen buraya da gelir neticede. Aynı şartlarda doğru üzerinde oluşmuş bir, iki tane üçgen var neticede. Karenin kenarı bu arada B kadar. Gel benzerliğe. Dikeyi bunun A eksi 8 birim. Bunun dikeyi 8 eksi B birim eşittir. Benzerliğe göre bunun yatayı 8 birim. Bunun yatayı B birim. İçler dışlar yap. A çarpı B. Arada eksi var. 8 çarpı B 8B eşittir. 8 kere 8 64. 8 kere B eksi 8B yine pat küt. A çarpı B 64. Şimdi sorunun çözümünü gördük mü? Gördük. Her şeye ikna olduk mu? Olduk. Mantıklı bir şekilde gördük. Şimdi neyi konuşalım seninle? Neden ben en başta A çarpı B eşittir 8'in karesi 64 diyebildim? Onu bir konuşalım seninle. Eğer aklında bulunsun aynı böyle eşkenar üçgenler verirse, özdeş şekiller verirse arkadaşlar köşeleri doğrusal olan 3 tane üçgen düşünün. Üçü de eşkenar üçgen olsun. Eğer eşkenar üçgenler olduğunu söylüyorsa ve köşelerini doğrusal yapıyorsa buradaki x çarpı y, şurası da a olmuş olsun mesela. X çarpı y eşittir a kare diyebilirsiniz. Ya da diğer bir deyişle x ile y'nin çarpımının kökünü alırsanız a'ya eşit olursunuz. Kısacası burası 9 ise burası 4 ise 9 kere 4 kaç yapar? 36. Neyin karesi 36? 6'nın çat. Bu şekildedir. Bu karede de böyledir. Köşeleri doğrusal olan eşkenar üçgenler de olsa, yani bütün kenarları eşit olan üçgenler eşkenar ya, o şekilde. Kenarları eşit olan şekillerden dörtgen olan kim? Kare. Kare de olsa bu şekil böyledir. Yani köşeleri doğrusal yapıyorsa bu işin mantığı benzerlikten geldiği için bu ikisini çarpabilirsin. Buraya kökünü verebilirsin. Nereden geliyor? Şu iki üçgenin benzerliğinden geliyor. Burada nereden geliyor? Bu iki üçgenin benzerliğinden geliyor. İşler hep aynı. Aklında bulunsun. Evet, bir birimlik yükselmiş. 2 birim, 3 birim, 4 birim, 5 birim, 6 birim birer birer artacağını sana söylüyor. Ne diyor? Her seferinde 1 metre fazlasını giderek yoluna devam ediyor diyor. 45 metrelik yol almış. Arkadaşlar birinci yol kaç birim? 1 birim. İkinci yol kaç birim? 2 birim. Siz burada 1, 2, 3, 4 diye yolları toplaya toplaya gitseniz, işin sonunda n gibi bir sayıya gelmiş olsanız, n sayısından sonra bu toplama işleminin sonucunun 45 olduğunu size söylerlerse sizin aklınıza matematikteki toplama yöntemi gelir. Ne diyordu? Ardışık sayıların toplamı için n çarpı n artı 1 bölü 2 diyordu. Eşittir 45. Şimdi içler dışlar yap öğrenci. N çarpı n artı 1 eşittir 90 yapar. Neyle neyin çarpımı 90 getirir? Birbirinin bir fazlası. Yani 9 çarpı 10. N sayısının 9 olduğunu anlamışızdır. Bu ne demek arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, tık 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 9. Yani 9'a kadar olan sayılar toplanmış.
Demek ki 45 birimlik yol alabilmek için 9 hareket yapılmış. Birinci hareket, ikinci hareket, üçüncü hareket diye giderken totalde bizim 9 tane hareketimiz varmış. Seninle işim bitti dedim, attım kenara. Şimdi şöyle düşünelim. İlk yola bir bakalım. Sıfır noktasından, başlangıç noktasından çıkıyor bir birim yukarıya. İzleyiniz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bakınız. 9 tane hareket yapacağım. Birinci hareket, ikinci hareket, üçüncü hareket, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hareket. Evet, 9 tane hareketi göstermiş bulunduk şu anda. Bu 9 hareketin sonucunda gelmiş olduğu bu noktayı soruyor. Hocam tek tek sayacak mıyız? Saymayacağız tabii ki. Çok güzel bir şey göstereyim sana. Bu hareketleri sayarken az önce 1, 2, 3, 4 diye gittim değil mi? Bak bir şey dikkatini çekti mi? Vurguluyorum, dikkatli bak. 1, 2, 3, 4, 5. Tek sayıları vurguladım, dikkat ettin mi? 1 dedim. Bunu sayma. 3 dedim. 3'ten sonra şurası 4 ama sonra burası 5. Yani 1, 3, 5, 7, 9. Tek sayılar dikey gelmişler. Şimdi yataylara bak. Şu bir dikeydi ya. Sonra 2 ne oldu? Yatay. 3, 4 yine yatay. 5, 6 yine yatay. 2, 4, 6, 8 numaralı yollarda bu yollar. Sana sorulan şey çift sayıysa yataydan gidersin. Tek sayıysa dikeyden gidersin. Açıklığa kavuşturup işi kolaylaştırıyorum. Şimdi zaten burası en baştaki nokta 0, 0 başlangıç noktasıydı değil mi? Böyle 1 bölme 2 bölme. İkişer ikişer artıyordu değil mi? 2, 4, 6, 8 ya da 1, 3, 5, 7 diye gidiyordu. Şimdi ben yatay yatay gidersem 0 noktasındaysam sola kaçtı eksi 2, sola kaçtı eksi 4. 2 birim sola kaçıyor. Her seferinde ikişer ikişer saydığı için 2, 4. Yani ne oldu? Buradaki koordinat eksi 4 geldi. Şıklara baktım, eksi 4'ü gördüm, işaretledim bile. Ama diğerini de göstereceğim. 5 sayısına nasıl geldiğimi söyleyeceğim sana. Nereye çıkmışsın? Yukarı çıkmışsın. Ne kadar yukarı çıkmışsın? Sayalım mı seninle? 0 noktasından itibaren yukarıya çıkışlarımızı şöyle bölmeleyerek sayalım istersen. Şimdi dikey olana bak. Şu geldiğin nokta, ilk harekette yaptığın nokta neydi? 1'di değil mi? Bir birim yüksekteydin sen zaten. Bir birim yüksekteyken birin olduğu hizadasın değil mi? İkişer ikişer üstüne say. Birin üstüne 2 daha say, 2 daha say. Yani 2, 4 diyor musun zaten? Diyorsun. 4 birim yukarıya çıktın. Zaten birin olduğu yerde olduğun için o biri de üstüne ekledin. Yani 4 artı 1'den buranın da 5 olduğunu söyledin. 4,5 olan A şıkkını da netlemiş olduk böylece. Diyor ki sana 18 birim verdim, D noktasının ağırlık merkezi olduğunu söyledim. Nasıl söyledim? Kenar ortaylar kesişiyor diyor. Kenar ortaylar nerede kesişir? Ağırlık merkezinde. Çek, sen kenar ortay oldun. Ne oldu o zaman? İki eşit parçaya böldün. 9, 9. Şimdi 90 değil mi burası? 90'dan çıktık hocam. 2'ye böldük hocam diyorsan o zaman muhteşem üçlüden buranın da ne olması lazım? 9 olması lazım.
Muhteşem üçlüye göre 9 dedim ama ağırlık merkezinde K2K vardı. 9 buranın tamamı. 3K eşittir 9 deyince K'nin 3 olduğunu söyleyeceksin. 3, 6 diye burayı parçalayacağız şimdi. Şimdi x virgül y nedir diyor. X dediğin şey zaten burası. Yatay bileşen. Y dediğin neresi? Düşey bileşen. Hocam ikinci bölgedeyiz, eksili değil mi? Tamam da karesini alıyor. Tamam da bunun da karesini alıyor. Sorun yok yani. X kare y kare eşittir. Pisagor'dan 6'nın karesi 36 oldu. Sorunun cevabı geldi. İçine sindiyse süper. Sinmediyse gel başka yoldan çözelim. 18 birim başka bilgi de senin elinde yok. Doğru mu? Doğru. Şöyle çektin. İki noktanın arasındaki uzaklığı 0,0 deyip yazdın. Şimdi şurası ve şurası 1K 2K idi değil mi? Az önceki gibi sen bunu muhteşem üçlüyü gördün, 9, 9 ve 9 diye böldün. Şuraya 9'u dedin. 3K eşittir 9'dan K sayısını 3 bulup aynı şekilde buranın 6 olduğunu anladın diyelim. Şöyle sil. Sadece 6 kalsın. İki nokta arası uzaklık yapalım hadi. X kare. Niye x kare bu arada? Tam söyleyeyim ben sana. X'lerin farkının karesi. Bak iki noktanın arasındaki uzaklığı söylerken her şeyi sileyim. Karışıklığı boş ver. Bunun birincisinden bunun birincisine geliyorsun. X'leri çıkart, karesini al. X kare artı. Y'leri çıkart, karesini al. Y kare. Uzaklığı kaça kaç bölmüştük? 3'e 6 diye bölmüştük. Mesafe neye eşit? 6'ya eşit. O halde buradan her iki tarafın karesini alırsan kökten kurtulursun. 6'nın karesiyle 36 yine söylemiş olursun. Yani Denizli cevabını yine vermiş olursun. Soru bu kadar.